Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte abimle beraber sıcak ve soğuk yarışması yapacağız. Yani challenge yapacağız. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Gülme.
Tamam, hadi yapalım challenge'ımızı.
Şimdi bir tane kutu seçeceğiz. Sen hangisini seçiyorsun?
Ben küçüğü seçiyorum.
Ben de bunu. Hadi.
Tamam, açıyor muyuz şimdi?
Açıyoruz.
Ben açıyorum. Bana elma çıktı.
Elle soğuk mu sıcak mı?
Soğuk galiba. Seninki?
Yahu benimkisi soğuk, seninkisi
Benimki sıcak mı? Bak ben anlamam.
sıcak.
Tamam, ne yapacağız şimdi? Yiyor muyuz?
Yani ben evet yiyoruz.
Şimdi ben sıcağı mı yiyeceğim?
Ama elmanı ver, ben ilk önce yıkayıp gireyim, sen de arkadaşlarına merhaba de. Yıkayıp abi elmalar yıkanacak.
Ver kardeşim. Tamam, yiyor muyuz şimdi?
Bir kere ısırık alacağız.
Tamam.
Bu soğuk.
Benimki sıcak. Sıcak olan bana denk geldi ya.
Hayır. <laughs> Ya.
Hadi bir sonrakine geçelim. Bunları yeriz sonra. Hadi ben bakmıyorum, sen koy eşyaları, değiştir.
Tamam. Aç.
Tamam, geldi.
Bir tane kutu yine seç.
Tamam, bu sefer büyük kutuyu seçiyorum.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Oo, bana bu çıktı.
Bana da bu çıktı.
Benimki siyah.
Bu arada kötü bir haberim var.
Ne?
Soğuksun.
Soğuk bana mı çıktı bu sefer?
Aslında soğuk değil. Siyah. Soğuğun rengi siyah.
Yiyor muyuz?
Hı hı.
Hadi. Soğuk güzelmiş.
Bu daha güzel.
Hadi tamam. Kapatıyorum ben gözlerimi. Sen diğer yemeği koy.
Tamam. Bak gülme.
Bilmiyorum.
İçinden hı diye ses çıktı. Aç. Kutu.
Tamam. Bu sefer yine büyüğü seçiyorum.
Ben de bunu.
Bana biber çıktı.
Bana da. Yiyelim.
Acı mı bir tanesi?
Evet.
<laughs> Acı sana mı geldi?
Terlik çıkacağım. Bir kutuyu seçeyim.
Al elmaya, al elmaya geçsin acısı.
Suyu çıkarıyorum.
Yandı mı ağzın?
Yandı.
Hadi geçti mi şimdi?
Geçti, su içti bir iki.
Hadi son yemeğimizi de koy, ben kapatıyorum gözlerimi.
Son. Bunu da koyunca bir tane daha olacak, sonra bitecek.
Tamam, hadi ben kapatıyorum.
Aç.
Tamam.
Büyük mü küçük mü?
Bu sefer küçük.
Tamam. Al.
Aldım. Hadi açıyoruz. 1, 2, 3. Bana badem çıktı.
Bana da badem çıktı.
Bir tanesi nasıl bunların?
Bir tane sıcak.
<laughs> Seninki hangisi?
Benimkisi sıcak.
Benimki soğuk. Oh.
Abi geleceğim. Niye ikide bir de bana bunlar çıkıyor? Geçen de çıktı. Geçen de arkadaşımla yapmıştım ama video değildi.
Hadi şans bunlar, şans. Hadi son şeyi de koy. Son yemeğini de koy, bitirelim. Kapattım ben hadi.
Bu çok sağlıklı bir şey.
Aa.
Beyin çalıştırır.
Fındık mı yoksa? Beyin mi çalıştırır?
Evet, mercimek değil.
O zaman tahmin ediyorum.
Tahmin etmek yok.
Var var.
Yok.
Beyin dedin. Bence ceviz.
Doğru ama birisi acı.
O zaman ben büyüğü aldım.
Tamam.
Bakalım hangimizinki acı ceviz.
Benimkisi soğuk.
Aa, benim cevizim çok kötü.
<laughs> Evet.
Acıyı bana mı verdin? Niye? Niye acıyı bana verdin?
Ya çünkü acı bibersin suyunu döktüm o yüzden.
Oo, ağzım yandı. Ben o zaman elma yiyeyim.
Evet arkadaşlar, videonun kanalıma abone olup bildirimi açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir challenge'ın daha sonuna geldik. Kardeşimle beraber.
Hoşça
Kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.